Merhaba çocuklar, bugün de sizlerle birlikte ışık ve ses konusuyla ilgili etkinliklerimizi yapacağız. Önce baktığımızda görselleri verilen olaylardan gece ışık olmadan yapamayacaklarımızın kutucuğunu işaretleyelim diyor. İlk olarak gece ışık olmadan kitap okuyamayız. O yüzden işaretliyorum. Yine gece ışık olmadan top oynayamayız. En başta ortadaki topu göremeyiz. Gece ışık olmadan müzik dinleyebiliriz. Ama ödev yapamayız. Gece ışık olmadan uyuyabiliriz. Yine buraya baktığımda gece ışık olmadan araba kullanabiliriz eğer arabanın ışığı e, varsa, ama başka türlü arabadan da ışık çıkmıyorsa biz kullanamayız araba. O yüzden tik atıyorum. En büyük ışık kaynağı nedir? Bizim en büyük ışık kaynağımız güneşte. Aşağıda günlük hayatımızda yaptığımız bazı faaliyetler verilmiştir. Bu faaliyetlerden hangilerini yaparken ışığa ihtiyaç duyarız? Uygun olanların altındaki kutucuğu işaretleyiniz. Bir diş hekimi hastasının dişini çekebilmek için ışığa ihtiyaç duyar. O yüzden tik atıyorum. Yine biz bisiklet kullanırken özellikle geceleri ışığa ihtiyaç duyarız. Buraya baktığımda yemek hazırlarken ışığa ihtiyaç duyarız ve kitap okurken ışığa ihtiyaç duyarız. Cümlelerdeki boşlukları aşağıda verilen kelimelerden uygun olanları ile doldurunuz. Bizim temel ışık kaynağımız neydi? Güneş. Çevremizdeki cisimleri görmemizi sağlayan enerji kaynağıdır diyor. Işık cisimleri görmemizi sağlayan enerji kaynağıydı. Ancak yeterli ışıkla cisimleri çıplak gözle görebiliriz. Bir diğerine baktığımda ancak yeterli ışıkla cisimleri net görebiliriz diyebiliriz. Güçlü ışık kaynaklarına çıplak gözle bakmamalıyız. Eğer ışık çok güçlü geliyorsa özellikle dışarıda güneşe çıplak gözle bakmamalıyız. Ne yapmalıyız göz sağlığımızı korumak için? Güneş gözlüğü kullanmalıyız. Gerektiğinden fazla ışık kullanmak gözümüze zarar verir. Birinci soruyla başlıyorum. Gündüzleri temel ışık kaynağımız aşağıdakilerden hangisidir? Ay var A şıkkında. Ay bir ışık kaynağı mıydı? Değildi. Ne doğal bir ışık kaynağıydı ne de yapay bir ışık kaynağıydı. Çünkü geceleri güneşten aldığı ışığı dünyamıza yansıtıyordu. O yüzden ay ışık kaynağı değil.
Yine lambayı biz geceleri evimizi aydınlatmak için kullanırız. Yapay ışık kaynağıdır. Ama güneş gündüzleri dünyamızı aydınlatır, doğal ışık kaynağıdır. İkinci soruya baktığımda Metin yukarıdaki gibi loş ışıkta ders çalışmaktadır. Bu durumla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Aydınlatma yetersizdir. B. Gözleri çabuk yorulabilir. Göz sağlığı için yararlıdır diyor. Çocuklar loş ışık demek yani ışığın az olması. Işık azsa, yetersizse düzgün okuma yapamaz. Aydınlatma yetersiz diyebilirim. Yine ışık azsa gözleri çabuk yorulabilir. Daha çok uğraşır görmek için. Göz sağlığı için yararlı mıdır? Hayır. Işığın yeterli olması gerekiyor. Işığın çok fazla ya da az olması gerekmiyor. Üçüncü soruya baktığımda çevremizdeki binaların veya ortamların ne kadar ışığa ihtiyacı olduğu aşağıdakilerden hangisi tarafından hesaplanmaktadır diyor. Öğretmen değil, tamirci değil, B şıkkında mühendis diyoruz. Bir cismi görebilmemiz için ya o cismin olması gerekir ya da cisim. Yukarıdaki cümlede bir ve iki numaralı boşluklar yer almaktadır. Bu boşluklara gelmesi gerekenler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir cismi görebilmemiz için ya o cismin ışık kaynağı olması gerekiyor ya da cisim aydınlatılmalıdır. Cevabımız A diyoruz. Yukarıda verilen resim ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Zayıf ışık kaynakları ile çalışmaktadır. Göz koruyucu çıkarılırsa önündeki cisim daha net görülür. Özel göz koruyucusu gözü güçlü ışıktan korumaktadır. C şıkkı diyoruz. Ee, bazı işlerde yüksek ışık çıktığı için gözlerimiz çok fazla yorulabilir ve bozulabilir çıkan e, o şeylerle. Ne olur? Göz koruyucu takarak biz gözümüzü güçlü ışıktan koruyabiliriz. Işık kaynaklarına geldiğimizde anlatmıştık bunu. Hem doğal ışık kaynağı hem yapay ışık kaynağı olarak ikiye ayrılıyordu. Doğal ışık kaynakları kendiliğinden ışık yayan nesneler, cisimler, yapay ışık kaynakları insan yapımıydı. Başkası tarafından oluşturulan ışık kaynaklarıydı. Peki doğal ışık kaynağı olanlara D, yapay ışık kaynağı olanlara Y yazalım diyor. İlk olarak baktığımda güneş doğal ışık kaynağıdır. O zaman D yazıyorum. Mum insan yapımıdır, yapay ışık kaynağıdır. Ateş böceği doğal ışık kaynağıdır. Yine buraya baktığımda doğal, yapay ışık kaynağıdır.
Şimşek doğal ışık kaynağıdır ve el feneri yapay ışık kaynağıdır. Işık kaynağı olmadığı halde ışığı yansıttığı için ışık yayıyormuş gibi gözüken maddelere üç örnek yazalım. Bir örnek, ilk örneğimiz neydi bizim? Ayna, metal kaşık, alüminyum folyo. Bunlar ışığı yansıttığı için ışık kaynağı gibi gözükebilirler ama ışık kaynağı değillerdir. Aynı zamanda ay da bir ışık kaynağı değildir. Ay bir ışık kaynağı mıdır? Hayır, ay bir ışık kaynağı değildi. Güneşten aldığı ışığı yansıtıyordu. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların karşısına D, yanlış olanların karşısına Y harfi koyalım. Yanlış olan ifadelerin doğrusunu kutulara yazalım. Karanlık ortamda nesneleri görmek daha kolaydır diyor. Yanlış. Aydınlık ortam olacaktır. Ateş böceği doğal ışık kaynağı olan bir canlıdır. Doğru. Mum doğal ışık kaynağıdır. Yanlış. Mum yapay ışık kaynağıydı. İnsanlar tarafından üretilmiştir. Yine en büyük doğal ışık kaynağı güneştir. Doğru. En büyük ışık kaynağımız güneş. Meşale doğal ışık kaynağıdır. Yanlış. Meşale yapay ışık kaynağıdır. Yıldızlar doğal ışık kaynaklarındandır. Doğru. Doğal ışık kaynağı olanların başındaki harfleri doğal ışık kaynağı kutucuğuna, yapay ışık kaynağı olanların başındaki harfleri yapay ışık kaynağı kutucuğuna, böylece gizlenen şifreleri bulalım diyor. İlk olarak baktığımda ampul doğal ışık kaynağı mı, yapay ışık kaynağı mı? Yapay ışık kaynağı. F diye yazdım. Yine meşale. Yapay ışık kaynağı, ateş böceği, doğal ışık kaynağı, yıldız, doğal ışık kaynağı, gaz lambası, yapay ışık kaynağı, güneş, doğal ışık, kandil, yapay ışık kaynağı, fener, fener de yapay ışık kaynağı, mum, yapay ışık kaynağı, fener balığı, doğal ışık kaynağı, trafik lambası, yapay ışık kaynağı, floresan, yapay ışık kaynağı. Evet.
Birinciye baktığımda buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisi cümledeki boşlukları sırasıyla doğru tamamlamıştır diyor. Birinci soruya öğretmen tahtaya çok önemli bir bilgi yazdı fakat bazı kelimeler aşağıdaki gibi silindi. Görme olayının gerçekleşmesi için göze mutlaka ışık gelmelidir olacaktır. Evet. Unutmuyoruz, görme olayının gerçekleşmesi için göze mutlaka ışık gelmeli. Ege yapay ve doğal ışık kaynağı tablosuna yazdığı ışık kaynaklarından hangilerinin yerini değiştirmelidir? Baktığımda doğal ışık kaynağı ateş böceği, meşale, güneş diyor. Meşale doğal ışık kaynağı değildir, yapay ışık kaynağıdır. O yüzden burada olması gerekiyordu. Yapay ışık kaynağını ne yazmış? Şimşek, havai fişek, mum. Şimşek de doğal ışık kaynağıdır. Onun da buraya geçmesi gerekiyordu. Şıklara baktığımda meşale ile şimşek B şıkkında yer değiştirilmesi gerekiyor. Üçüncü soruya baktığımda aşağıdaki trenlerin vagonların hangilerinde sadece yapay ışık kaynakları vardır diyor. Bakıyorum ampul yapay ışık kaynağı mı? Evet. Y diye yazıyorum. Şimşek doğal ışık kaynağı. O zaman A şıkkını eliyorum. Güneş doğal ışık kaynağı. B'yi de eliyorum. C şıkkında ampul yapay ışık kaynağı, meşale yapay, mum yapay. O zaman C'dir diyorum. Dördüncü soruya baktığımda yukarıda anlatılan olayda kaç tane ışık kaynağı vardır? Dün gece yağmur yağdı. O kadar çok şimşek çaktı ki elektrikler kesildi. İlk ışık kaynağı şimşek. Mum sayesinde ödevimi yapmaya çalıştım. Mum da bir ışık kaynağıydı. Elektrikler gelince masa lambam sayesinde ödevimi tamamladım diyor. Masa lambası da bir ışık kaynağı. Üç tane ışık kaynağı vardır diyorum. Beşinci soruya baktığımda Harun ışık olmayan bir ortamda yukarıdakilerden hangilerini yapmakta zorlanır? Kitap okumak, şarkı söylemek, resim yapmak. Resim yaparken zorlanır, göremez çünkü. Kitap da okuyamaz. Şarkı söyleyebilir. bir ve üç diyorum. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz de buraya kadardı. Sizler de verilen etkinlikleri defterlerinize yazıp tekrar kontrol edebilirsiniz.